Ile başlayalım.
Bugün maça başlangıcımız Galatasaray takımına, taraftarına, stadımıza çok yakışır bir başlangıçtı. İlk yarının sonuna kadar bence çok coşkulu oynadık. Önde yaptığımız baskılar, top bizdeyken oyun kurmamız, topa sahip olmamız, rakip kaleye yaptığımız ataklar bence çok iyi bir ilk yarı geçirdik ve karşılığında 2-0'lık sonuç aldık. İkinci yarı tabii ki benim de çok mutlu olmadım. Taraftarımız gerçi yine maçın sonuna kadar bize destek verdi. Onların bizle beraber olmaları çok önemli, değerliydi. Ama oyun olarak bence biraz daha ilk yarının altında kaldık. İlk yarıya göre daha az ürettik. Rakibimize biraz daha kalemize gelme şansı verdik. Bu da tabii ki mutlu olmadığımız dönemde ama bireysel performanslar da ilk yarının altında kaldı. Bu anlamda tabii ki bir sonraki maç için daha iyi olmak zorundayız. Daha iyisini yapmak zorundayız. Aşağı yukarı rakibimizin ne oynayacağını, saha içerisindeki yerleşimlerini, nasıl değişiklikler yapacağını net bir şekilde biliyorduk. Buna da bence doğru cevap verdik. İyi olan taraftan baktığımda ve özellikle rakibin baskı yapma ihtimaline karşı oyun kurmalarımızı, nerede topu alacağız, nerelere buluşacağız, nasıl yerleşeceğiz. Bunların hepsi bizim için olumlu gitti. Hem topa sahip olma, hem attığımız şutlar, girdiğimiz pozisyonlar, oyun üstünlüğü ve gol üstünlüğüyle hak ettiğimiz bir galibiyet kazandık. Bundan sonra çok önemli bir kupa karşılaşması var. Avrupa kupalarında da başarıyı istiyoruz. Galatasaray takımının genlerinde olan Avrupa'daki başarıyı tekrar hayata geçirmek istiyoruz. Bu anlamda da aynı isteği, arzuyu biz sahada Perşembe günü taraftarımız tribünde aynı coşkuyla yer aldığı sürece bir sonraki maçı Sparta Prag'a karşı da aynı şekilde kazanmak istiyoruz. Maçın sonuna doğru tabii ki değişikliklerimiz oldu, sakatlanan oyuncularımız oldu. Ama bir sonraki maçın inşallah çok önemli bir şey yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Victor Nelsson'la ilgili siz sormadan ben cevap vereyim. Victor'la ilgili de maçtan sonra doktorumuzla konuştuk. Yarın kontrolleri yapılacak. Bir düşme yaşadı, bir spazm yaşadı. İnşallah maç gününe kadar çok önemli bir şey çıkmazsa maç gününe kadar yetişir diye de düşünüyorum.
Emrah Bey.
Siz endişeli misiniz? Görüşünüzü alabilirsem sevinirim.
Şöyle tabii birincisi sıkışık fikstür devam ediyor. Çok fazla maç oynayacağız. Burada zeminler önem kazanıyor. Türk futbolu için önemli aslında. Yani imaj olarak da bence Türkiye Kupası maçının da o statta oynanması yanlıştı.
Gençler Birliği'nden oyuncuların yaşadığı sakatlıklar, büyük sakatlıklar da çıkabilir. Zaten şunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Yani Ankaragücü, Emre Hoca da bir önceki lig maçında da zeminin kötülüğünden şikayet etti ve Ankaragücü oynayan bir takım, topa sahip olan bir takım. O yüzden yani onlar için de zeminin kötü olması aslında kötü. Futbol Federasyonu'nda oyuncuları korumak için burada sadece Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonlu oyuncular yok. Bu oyuncuların birçoğu milli oyuncu. 3 ay sonra, 4 ay sonra Avrupa Şampiyonası geliyor. Yani buradaki belki bizim 4-5 tane milli oyuncumuzun birinin sakatlık geçirmesi de bu riskte olması da tabii ki Futbol Federasyonu bu anlamda da hem marka değerini koruması gerekiyor, ligin marka değerini koruması gerekiyor. Burada da en doğru kararı vereceğini düşünüyorum. Yani yanlış bilmiyorsam tabii zemin bakımı alındı ama 8-9'un içerisinde çok net bir şekilde zeminin toparlayacağını düşünmüyorum. Bununla ilgili kararı tabii ki Futbol Federasyonu verecektir. Nerede olursa tabii ki biz oynayacağız. Bununla ilgili sorunumuz yok ama önemli olan oyuncu sağlığı ve tabii ki Süper Lig'in kalitesi. Bu olumsuz olarak Futbol Federasyonu'na yazacak bir şey olacak zaten. Eğer çok kötü bir zeminde, oyuncuların sakatlık riski olan bir zeminde oynarsak bu Futbol Federasyonu'na olumsuz yazacak bir şey.
Serdar Bey.
Birincisi tabii ki oyun planı içerisinde rakibimizin bazen stoperlerin takip edeceğini biliyorduk. Ve dünkü çalışmamızda da bunu çalışmıştık. Mertens'in ve Mauro'nun hareketliliği, savunmanın önünden çıkıp orada alan yaratması. Bunları çalıştığımız şeylerdi. Ve özellikle birebir oyun, yani Barış'ın attığı golde Icardi'ye oynanan ve Barış'ın vereceği destek, Kerem'in vereceği destek, bunlar planlarımız arasındaydı. Bu da gerçekleşti. Onun yanında ikinci yarı için şunu söyleyebilirim. Tabii ki zaman zaman özellikle önde top tutamadığımızda geriye doğru yaslandığımız yerler oldu. Çok yaslanmak istemiyorum. Tabii ki o oyuncularımdan onu istemiyorum. Özellikle bir forvet daha aldım oyuna ki önde daha çok tutalım, rakibi tehdit edelim. Yani oyun planımızı sanki korumaya 2-0 korumaya istiyormuş gibi bir oyun ortaya çıkmasın diye aslında bir forvet daha aldık. Öndeki oyuncuları değiştirdik. Devamında orta sahadaki oyuncuları değiştirdik. Ama bazen bu oluyor tabii. Hem rakipten oluyor. Rakip fazla kişiyle geliyor. Rakibin fazla kişiyle geldiği yerde de bize bir sürü aslında geçiş şansı da çıktı. Bence onları çok kötü kullandığımız için onlar bize geriye geçişten geçiş olarak atak olarak döndü. İlk yarıda da bu geçişten geçişleri rakibimize verdik. Bitiremediğimiz yerde ilk yarının sonunda rakibimizin 2 tane 3 tane kalemize geldiği yerler oldu. Bence iyi bitirmemiz gerekiyor. Yani belki en büyük sıkıntılarımızdan biri yine son tercihlerimiz şut, orta. Burada kaliteyi daha yukarıya çekmek gerekiyor.
Levent Bey.
Hocam sabah Serjin.
Aurier. Aurier.
Okey. Sergio mu dedim bir anda da o yüzden. <laughs> Şöyle tabii ki Derrick'le ilgili daha dün geldi bizde. Çok kısa bir antrenman yaptı. Yani bugün oyun içerisine bir anda koymak istemedim ve Berkan da orada Deniz Türüç'le birebir oyunda tanıyan bir oyuncu, ne yapacağını bilen bir oyuncu. O yüzden çok kısa da dediğim gibi çalıştığı için biz de yani onun için de hem fiziksel olarak o riski atmak istemedim. Oyun içerisinde ihtiyaç olsaydı onu düşünüyordum. Bir ara Kaan sakatlandı, Berkan'ı stopere çekip Derrick'i oraya almayı düşünüyordum ama devamında düşünmedik. Orta sahadaki oyuncuların yorulmasından dolayı. Aurier için de tabii ki yarın akşam final maçı var. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde buraya getirip bir sonraki maçta kadroda olacak. Tabii ki baştan mı başlayacağız, devamında mı kullanacağız? Burada oyuncularımızın da durumuna bakacağız, onun durumuna bakacağız ama çok hızlı bir şekilde maç sonunda getirmeyi planlıyoruz.
Ali Emre Bey.
Ali Emre.
Ya şöyle tabii golcü oyuncu, santrafor tabii ki hep beslenmek ister. Bunu bazen arkadaşları yaratır, bazen kendisi yaratır. Bunu tam anlamda yaşayamadığı zaman da özellikle gol atmayan forvet oyuncusu mutsuzdur. Bunu gayet normal ama oyun içerisinde tabii ki bizim oyunumuzda orada destek vermeye hep çalıştı. Hem önde yaptığı baskılar, oyun içerisindeki yüksek toplar ama ceza sahası içerisinde yani çok net pozisyonlar gelmedi. Belki bir veya iki tane ona net top getirebildik. O yüzden hem bizim ona daha çok top getirmemiz lazım. Onun da tabii ki yani %100'ünde değil, onu da net bir şekilde bilelim. Yani kendini buluyor, kendini bulmaya çalışıyor. Çünkü biliyorsunuz önemli bir sakatlık geçirdi, o şekilde oynadı. Yavaş yavaş en maksimumuna gelecek ama şu anda tabii ki yani ayağından dolayı ağrıları daha az, iğnesiz oynayabiliyor ama %100 iyileşmesi için de belki 2 ay, belki 3 ay bir süre geçirip dinlenmesi gerekiyor. Ama bu bölümde de hep takımın yanında, takımlı oluyor ama iyi.